Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula oynayacağız.
Rakip takımı yok et.
Rakibi tekrardan yok etmeye geldik. Hadi bakalım. Gördüm seni. Nereye gidiyorsun? Nereye? Lan sen ne zaman geldin buraya?
İki kişi.
Durun, acele etmeyin. Bir dakika. Tamam, öyle gel. Geliyorum, bekle beni. Nereden geleceksin? Hop. Tamam. Sakin olun.
İki kişi. Tam kafadan.
Lan çık.
Üç kişi.
Güzel. Burada geldi. Lan. Dayı dayı. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Sol taraftan gidiyorum. Hadi. Kör oldum.
İntikam.
Dayı. Devam et önden. Lan sen ne yapıyorsun lan orada? Kime sıkıyorsun lan?
İki kişi.
Neredesin? Gördüm seni, gel. Lan bir ateşe değdik. Öyle düz devam et. Yine adam canımdan can götürdü ya. Geliyorum. Canım çok az. Bir daha. Şöyle tamam. Ben buradayım, buradayım. Nereye gidiyorsun?
İki kişi. Üç kişi.
Gel.
Tam kafadan.
Bir daha gel. Sıraya gelin. Arkadan geldi, arkadan. Hadi gidelim.
Tam kafadan.
Lan çıksana lan. Lan adama bak. Pis adam ya. Ben de diyorum orada neden geri geri gidemiyorum. Meğer arkama gelmiş.
İki kişi. Kelle avcısı.
Bekliyor öyle. Tamam, devam edelim. Gördüm seni. Çık oradan. Oo.
İntikam.
İntikamı alalım. Var mı? Lan sen ne yapıyorsun lan burada?
İki kişi.
Kaç. Şu bizim adamlar beni çok sinir ediyor ya. Oo güzel. Vuramadım. Tamam, geliyorum. Şöyle bırakalım. Bak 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 bak. Sol taraftan da geldiler. Gel böyle. Lan iki kişi mi geldiniz siz? Tamam. Bekleyin öyle. Öyle gel öyle. Adamı araya aldık. Şöyle bir bomba atalım. Lan adamlar burada. Böyle gel. Sen ne yapıyorsun?
İki kişi. Tam kafadan.
Lan dur da vurayım.
Üç kişi.
Mermi bitti. Çok güzel. Bayağı güzel. Şöyle bir dakika, adam vuracaktık da. Merhaba. Hop. Vurama. Vurdu. Orada ne yaşadık biz öyle ya? Evet. Tamam, geliyorum. Öyle kal. Ha, demek bak bak. Oraya nasıl girip çıkıp ateş ediyor seni gidi. Geliyorum, bekle. Düz devam et. Orada mısın? Çok sabit durdum karşısında. Sen ne yapıyorsun burada?
İki kişi.
Ha?
Hop gördüm seni. Kötü. Onlar da kötü, vuramadı.
3 kişi tam kafadan.
Bıçak atacak. Evet. Geliyorum. Bir dakika. Hop. Adamların hepsi oradan gidiyor. Çık oradan. Arkadan gelmiş bak bak. Bu dayı var ya, bu fena. Gel. Adamlar bizim... Neredesiniz? Hop. Bir dakika, ben buradan bir uzaklaşayım. Bak bak, bomba geldi. Hop.
2 kişi.
Buradayım. O bizim adam. Bir ateş etseydik ya. Bir dur ya. Tamam, düz devam et.
İntikam.
Çok vurdum.
Maçı kaybettin.
Evet. Hemen ikinci maça geçelim. Evet, ikinci maçtan devam ediyoruz.
Rakip takımı yok et.
İlk maçı kazanamadık ama bu sefer hadi bakalım kazanacak mıyız? Bak bak bak, nereye çıkıyor?
Tam kafadan.
Tamam. Buradan mı gelecek? Bir dakika, vuramadım. Bir sırt. Tamam, geliyorum.
Neredesin ya? Niye göremedim ben seni? Canı azmış galiba. Hemen düştü. Bir dakika. Tamam gel öyle. Öyle devam et. Seni vuracağım oğlum. Gel buraya.
İntikam.
Bir de şöyle bıçakla seni bir doğrayayım. Sen de gel.
İki kişi.
Bomba geldi. Evet. Kötü başladık ama bakalım düzeltebilecek miyiz? Hadi. Arkandayım. Kaç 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 kaç. Bıçak attı, yok artık. Bıçak yedik be. Dostum çok sinirliyim. Ben devam edelim. Ne yapıyorsun sen? Şu var ya, şu ismi neyse artık. Gördüm seni. Evet. Hadi başarabiliriz. Yenebiliriz. Gördüm.
İntikam.
Lan canı azdı be. Gidelim.
Orada bekliyor ama ya. Ben gidiyorum ya. Ben diğer taraftan oynayacağım.
Lider katil.
Bir dakika. Ben buradayım. Sen neredesin?
İki kişi kelle avcısı.
Hadi be. Onu da vurabilirdim. Kelle avcısı. Bir dakika. Bu nasıl oynuyor ya? Dostum sen nesin ya? Bir daha gel. Bak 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 bak.
İntikam.
Lan mermi değiştiriyorum.
İki kişi.
Senin de mi mermin bitti? Yani böyle bıçak atarım. Ben bu sefer sağdan gideceğim. Buradayım. Adam arkanda. Vur onu.
Üç kişi tam kafadan.
Şöyle bir bombayı gönderdim ama ulaşmadı onlara. Tamam, oradalar. Bir dakika. Hop. Merhaba. Ne var sende? Neredesin? Bak bak bak. Bizim adamlar benim ayağıma niye takılıyor? Devam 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 devam. Bekleme yapmayın.
İki kişi intikam.
Bir daha var. Onu da düşürebilir miyiz? Şöyle bir ateş ederek çıksak. Lan adam da pompalı gibi. Orada kal. Evet. Gel gel. Öyle koş. Belanı bulacaksın. Bu kadar da değil yani. Öyle içeri gireyim. Adamların yanına gideyim. Neredeler? Az önce geldim, orada yoktun. Bak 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 bak. Bu adam fena.
Gel gel. İyi bari onu vurdum. O bana yetti. O adamı vurdum. Ben de vurayım mı lan? He, sıkayım mı lan? Şarjörüm mü bitti? Yok artık. Vurun onu çocuklar. Bitirin onu. Acımayın. Bak bak bak. Nerede bekliyor? Bak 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 bak. Öyle var mı lan milleti oradan sıkmak? Etrafımı sardılar. Lan! Hadi çocuklar. Vurun şunu. Arkanızdayım, korkmayın. Tamam.
Asist kralı.
Köşeye sıkıştık. Geliyorum. Gel. Bir dakika. Hop. Seni vurabilir miyim? Kaç. Güzel. Düz devam et. Sol yap. Buradayım. Gel gel gel. Bak bak bak. Hemen bak bak. Orada nasıl bekliyor bak. Oğlum canım bir gel buraya. Sıkayım mı lan? He? Vurayım mı lan? Lan sen hangi ara geldin? Vur lan. Bizim adam ne yapıyor arkada? Vuramadı. Yok bir dakika tamam. Düş artık ya, yapma ya.
Maçı kazandın.
Bu sefer kazandık. Güzel. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın.